Merhabalar efendim. VURYAPI Gayrimenkul'den 3+1 bahçe dubleksi. Sitemizin aynı zamanda otoparkı mevcut. Ve tamamen bahçeden bile deniz manzarası full görünüyor. Yaklaşık olarak 300 metrekareye havuz alanı mevcut. Havuzun alt kısmında spa, sauna, hamam da mevcut. Dairemizin girişinde lavabo, duş hepsi mevcut. Hemen sağımızda bir odamız. Kendine ait balkonu var. Dilerseniz balkonu içeriye de katabiliyorsunuz. Merdivenlerden aşağı indiğimizde hemen sol kısımda gene banyo ve WC. Oldukça ferah ve geniş. Merdiven altında çamaşır makinesi, termosifon mevcut. Arkaya bakan bir yatak odamız. Gene aydınlık, ferah. Salonumuz açık mutfak. Salondan bile tamamen deniz görüyorsun. Mutfağı şık görünümlü, kalite bir işçilik var. Ve bahçeye geldiğinizde kendinize ait yemek masanız ve tamamen deniz manzaralı. Dairemiz eşyasız olarak satılıyor.
Yatak odamız oldukça geniş, ferah. Oturduğunuz yerde denizi tamamen görebiliyorsunuz. Bahçe kullanımı tamamen size ait. İstediğiniz gibi ekip biçebiliyorsunuz. Muhteşem bu deniz doğa manzaraya sahip olmaya bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Hayırlı olsun şimdiden.